Merhaba arkadaşlar, güzel soruları çözmeye devam ediyoruz. Şekilde görüldüğü gibi yatay zeminde dengede duran bir vazoya vazonun ağırlığı ve zeminin vazoya uyguladığı normal dik kuvvet olmak üzere iki kuvvet etki etmektedir. Buna göre bu iki kuvvetle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar konumuz e, dinamiğin veya Newton'un üçüncü yasası etki tepki kuvveti. İlk önce bununla ilgili bir mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Peki arkadaşlar Newton'un arkadaşlar üçüncü temel yasası arkadaşlar her etkiye karşı bir tepki var. Yani etki tepki prensibi hakkında bilgi verelim. Biraz arkadaşlar farklı bazı şeyleri de anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar Newton'un etki tepki prensibinde bir A cismi B cismine ne kadar bir kuvvet uyguluyorsa B cismi de A cismine aynı büyüklükte bir kuvvet uygular. Kuvvetler büyüklükleri eşit, yönleri zıttır. Yani etki tepki yasasına göre kuvvetler çiftler halinde bulunur. Ki arkadaşlar bu konuyu böyle detaylandıralım. Şöyle arkadaşlar bir yatay düzlem, ortamda sürtünme yok. İki tane cisim olsun arkadaşlar. Bir tanesi X, öbürü de arkadaşlar bir Y cismi olsun. Peki şu X cismine bu tarafa doğru bir F kuvveti uygulasak X ile Y cisimleri dip dibe olan cisimler. Yani F kuvveti uyguladığımız anda X Y'yi iter. X'in Y uyguladığı bir kuvvet vardır. Arkadaşlar o kuvvet etkidir. X'in Y uyguladığı kuvvet şu kuvvet etki ise Y de X'e aynı anda aynı büyüklükte bir kuvvet uygular. Şunu arkadaşlar birinci kuvvet, şunu da ikinci kuvvet desek kuvvetler büyüklükçe eşit ama yönce zıttır. Veya bu aradaki kuvvete şuna T etki kuvveti T desek şu da arkadaşlar aynı büyüklükte zıt yönde bir kuvvettir. Peki arkadaşlar X Y ne kadarlı bir kuvvet iterse Y de X'e o kadarlı bir kuvvette tepkisini gösterir. Bazı bilgileri burada yazalım. Arkadaşlar etki tepki büyüklükçe eşit, yönce zıttır. Etki kuvveti arkadaşlar tepki kuvvetine tepkiye büyüklükçe eşit, büyüklükçe eşit ama yönce büyüklükçe eşit, eşit fakat yönce zıttır. Yani X'e ne kadarlı bir kuvvet uyguluyorsa Y de X'e aynı bir kuvvet uygular ama yönleri tabii ki zıttır. Yönce zıttır. Peki bunu söyleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar notlarımızı alalım. Peki ikinci bir not. Arkadaşlar etki tepki aynı cisim üzerinde uygulamaz. Bir tanesine etki kuvveti uyguluyorsa diğerine de arkadaşlar tepki kuvveti uygular. Ve bu ikinci madde önemlidir. Aynı cisim üzerinde uygulamaz. Aynı cisim üzerinde hem etki hem de tepki kuvveti uygulamaz. En önemli kısımlardan bir tanesi bu. Aynı cisim üzerinde etki tepki olmaz. Aynı cisim üzerinde Etki tepki kuvveti oluşmaz. Yani farklı cisimler üzerine olur. Peki arkadaşlar üçüncü bir madde. Arkadaşlar aynı cisim üzerinde olmadığı için asla bileşkeleri sıfır değil. Ki bu olayı anlatalım. Şöyle arkadaşlar yatay bir düzlem, e, şu buzlu bir zemin olsun. Şurada bir kişi Ali olsun. Şurada da arkadaşlar bir kişi Ayşe olsun. Peki tabii ki bunların kütleleri birbirinden farklı olsun. Ali Ayşe'ye bu tarafa doğru bir kuvvetle iterse ki bu kuvveti arkadaşlar etki kuvveti diyoruz. Peki Ali Ayşe'ye ne kadarlık bir kuvvet uygularsa Ayşe de Ali'ye aynı büyüklükte bir tepki kuvveti uygular. Kuvvetlerin büyüklüğü eşit, yönleri zıttır ki arkadaşlar bunlar farklı cisimler üzerine uygulanır. Asla bileşkeleri o sıfır değildir. Bileşkeleri sıfır olmaz. Farklı cisimler üzerinde olduğundan bileşkeleri asla sıfır değildir. Bunu yazalım ki bu olayı detaylandıralım. Etki tepki kuvvetini burada bitirelim. Peki arkadaşlar etki tepki ille de cisimler birbirine temas gerekli midir? Arkadaşlar yukarıda X ile Y cisimler birbirine dokunuyor ama aşağıda Ali ile Ayşe birbirine dokunmuyor. Sadece onu itmiş. Etki tepki için arkadaşlar temaslı veya temassız olabilir. Bunu da yazalım. Temaslı ve temassız etki tepki kuvveti olabilir. İlle de temas etmesine gerek yok. Temaslı, temassız etki tepki kuvveti olabilir. Peki arkadaşlar daha detaylı, daha da derinleştirelim olayları. Arkadaşlar etki tepki kuvveti için en önemli mesela farklı cisimler üzerinde olabilir mi? Arkadaşlar etki tepki kuvveti iki tane cisim olsun ki az önce anlattığımız gibi ile de temas etmesine gerek yok. İlk cismi ya da bir dünyamız olsun burada. Şurada arkadaşlar bir tane ay olsa. Tabii ki kütleleri birbirinden farklı. Arkadaşlar dünya ile ay arasında bir kuvvet vardır. O kuvvet dört temel kuvvetin en zayıf kuvveti kütle çekimi kuvvetidir. Dünya ayı ne kadar çekiyorsa ay da dünyayı o kadarlık bir kuvveti çeker. Bu kuvvet arkadaşlar kütle çekim kuvvetidir. Yani kütle çekim kuvveti, şurada da kütle çekim kuvveti. Kuvvetleri büyüklük eşit, yönleri zıttır. Arada oluşan kuvvet arkadaşlar etki tepki kuvvetidir. O zaman etki tepki kuvveti için cisimlerin aynı kütlede olmasına gerek yok. Cisimler farklı kütlede olsa birbirine uyguladıkları kuvvetler büyüklükçe eşittir. Ki bu olayı yazalım arkadaşlar. Etki tepki için etki tepki için cisimlerin cisimlerin kütlelerinin büyük ve cisimlerin kütlelerinin büyük ve küçük olmasının bir önemi yoktur. Cisimlerin e, kütlelerinin büyük ya da küçük olması önemli değildir. Küçük olması önemli değildir. Yine arada oluşan kuvvet etki olması önemli değildir diye yazalım arkadaşlar. Diğer bir madde olarak bunu da düşünebiliriz. Peki arkadaşlar, peki etki tepki için cisimlerin durgun veya hareketli olmasının bir önemi var mı? Arkadaşlar şöyle bir kamyonumuz olsun. Kamyonda ön tarafta cam. Şurada arkadaşlar bir kamyonumuz bu tarafa doğru belirli bir hızla hareket etsin. Peki kamyonun tam camına şu noktaya arkadaşlar bir sinek vursun. Sineğin cama uyguladığı kuvvet etki ise camın da sineğe uyguladığı kuvvet tepkidir. Yani durgun veya hareketli olması etki tepki kuvvetinin arkadaşlar büyüklüğünü değiştirmez. E, o zaman arkadaşlar bunu yazalım. Cisimlerin durgun veya hareketli olması etki tepki kuvvetini etkilemez. Yine her etkiye karşı bir tepki kuvveti oluşur arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar en önemli maddelerden bir tanesi biraz daha farklı bir kavram. Arkadaşlar etki tepki kuvvetinin en önemli maddesi şudur. Ee, arkadaşlar bu kuvvet aynı kuvvettir. Yani kaynağı aynıdır. Arkadaşlar kaynağı aynıdır derken doğada dört temel kuvvet var. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim kuvveti, bir de arkadaşlar elektromanyetik kuvvettir. Peki arkadaşlar e, şimdi olayları anlatalım, daha detaylı gösterelim. Şu an arkadaşlar X ile Y cisimleri bu soruda arkadaşlar bunlar birbirine dokunuyor. Peki birbirine dokunuyor. Arada oluşan kuvvet arkadaşlar tüm temas gerektiren kuvvettir arkadaşlar, elektromanyetik kuvvettir. E, atomik boyutta gerçekleştiği için. Yani elektromanyetik kuvvet atomik boyutta gerçekleşir. Normal kuvvet ki arkadaşlar bu soruda normal kuvvet yukarı doğrudur. E, ağırlık tabii ki dünyamız arkadaşlar vazoyu kendine doğru çeker. O kütle çekim kuvvetinden dolayıdır. Arkadaşlar etki tepki kuvvetinin en önemli özelliği kuvvetlerin kaynağı aynıdır. Etki tepki kuvvetlerinden kuvvetlerin kaynağı aynıdır. Kaynağı aynıdır. Peki arkadaşlar kaynağı aynıdır derken şöyle diyelim arkadaşlar. Şurada bir tane cisim olsun. İlk cismi artı Q elektrik yükü olsun. Şurada da arkadaşlar eksi Q yüklü elektrik yüklü cisim olsun. Tabii ki bunlar arasında oluşan kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Artı eksiği çeker. Artı eksiği ne kadar çekerse eksi de artıyı o kadar çeker. Birbirine uyguladıkları kuvvet elektromanyetik kuvvettir ve arkadaşlar e, kuvvetlerin kaynakları aynı olduğundan aralarında oluşan kuvvet etki tepki kuvvetidir. Peki elektromanyetik kuvveti arkadaşlar günlük hayatta burada yüklü cisimler arasında oluşan kuvvet, mıknatıslar arasında oluşan kuvvet ki orada yazalım arkadaşlar, yüklü cisimler arasında oluşan kuvvet.
Arkadaşlar mıknatıslar arasında oluşan kuvvet. Ki bu soruda yukarı doğru olan o normal kuvvetimiz. Arkadaşlar oluşan başka sürtünme kuvveti arkadaşlar etki tepki kuvvetine örnektir. Veya cisimler arkadaşlar arasında bir ip gerilmesi varsa ip gerilmesi veya arkadaşlar X ile Y cisimlerin dip dibe olan cisimlerin birbirine dokunması, dip dibe olan cisimlerin birbirine dokunması da elektromanyetik kuvvettir ki bunlar arkadaşlar etki tepki kuvvetidir. Arkadaşlar dikkat edin, tekrar diyelim, tekrar söyleyelim. Kuvvet, elektromanyetik kuvveti arkadaşlar etki tepki kuvveti olması için kuvvetlerin kaynağının aynı olması gerekir ve elektromanyetik etki tepki kuvveti aynı cisim üzerinde etki etmez. Peki arkadaşlar daha detaylı birkaç tane daha cümle kullanalım. Arkadaşlar etki ile tepki eş zamanlı oluşur. Yani etki önce sonra tepki oluşmaz. Etki ile tepki eş zamanlı oluşur. Farklı bir zamanda oluşmaz. Aynı anda hem etki hem de tepki kuvveti olur. Etki tepki eş zamanlıdır. Ve arkadaşlar etki kuvveti artarsa tabii ki tepki kuvveti de artar. Bunu da yazalım. Etkiyi artırırsanız aynı büyüklükte tepki kuvveti de artar. Ve bunların arkadaşlar asla e, aynı cisim üzerinde olmadığından bileşkeleri sıfır olmaz. Peki arkadaşlar etki tepki için bunları anlattık. Şimdi sorumuza geri dönelim. Peki G ağırlığı nedir? Arkadaşlar şurada bir yer küre var. Yani dünyamız var. Dünyamız ayı e, buradaki vazoyu kendine doğru çeker. E, buradaki G dediğimiz ağırlık arkadaşlar dünyanın vazoya uyguladığı e, kütle çekim kuvvetidir. Dünyanın vazoya uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Peki arkadaşlar bu G ağırlığının sebebi arkadaşlar dünyamızın vazoyu kendine doğru çekmesi tabii ki yer üzerinde durmasıdır. Ee, peki bu kuvvet hangi kuvvettir derken iki cisim arasında tabii ki kütle çekim kuvvetidir. Kütlesinden dolayı kaynaklanan bir sistemdir. Peki arkadaşlar normal kuvvet nedir? G ağırlığı yer üzerine bir baskı uygular. Her etkiye karşı bir tepki demeyeceğim. Yukarı bir doğru bir normal kuvvet vardır. Normal kuvvet etkisinde vazomuz orada durgun, hareketsiz yani dengede kalmıştır. Yukarı giden aşağı giden eşit. Yani N eşittir G kadardır. Ama bu etki tepki kuvveti değildir. Ki etki tepki kuvveti olmamasının iki tane nedeni var. Bir, aynı cisim üzerinde etki tepki kuvveti olmaz. Bir.
E, ve kaynakların yani kuvvetlerin kaynakların birbirinden farklı olması, aynı olması gerekir. G ağırlığı kütle çekiminden dolayı, kütle çekim kuvvetinden dolayı olmuştur. Ama normal kuvvet cisimler arasında atomik boyutta elektromanyetik kuvvetten dolayı oluşur. Yani etki buradaki N ile buradaki G birbirine eşit büyüklüktedir, zıt yönüdür ama etki tepki kuvveti değildir. Bunlardan birinci nedeni arkadaşlar aynı cisim üzerine etki tepki kuvveti oluşmaz ve ikincisi de arkadaşlar kuvvetlerin kaynağı aynı olması lazımdır. Ağırlık kütle çekiminden dolayı ama N de elektromanyetik kuvvetinden dolayıdır. Kuvvetlerin kaynağı farklı olduğu için asla bunlar etki tepki kuvvet çifti değildir. Peki şimdi şıklarımıza geri dönelim. Peki şu soruyu diyebilirsiniz. Peki etki tepki kuvveti nedir? Arkadaşlar dünya vazoyu kendine doğru çeker. E, vazo da dünyayı kendine doğru çeker. O arada oluşan kuvvetler etki tepki kuvvetidir. Çünkü ikisi de kütle çekim kuvvetidir. Dünyanın vazoya uyguladığı kuvvetle vazonun dünyaya uyguladığı kuvvet etki tepki kuvvetidir. Kaynağı aynı olması gerekir. Peki bir etki tepki kuvveti, bu iki kuvvet ilgili yani N ile G'li etki ve tepki kuvvet çifti değildir. Doğrudur arkadaşlar. Etki tepki kuvvet çifti olması için kaynakların aynı olması gerekir. Birinci ifademiz yanlış. İkisi de temas gerektiren kuvvettir. Arkadaşlar ağırlık temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Bir cismi yukarıdan bırakırsınız aşağı doğru iner. Yer cismi kendine doğru çeker. Yani buraya dokunmuş olmasına bakmayın. Ağırlık temas gerektirmeyen ama normal kuvvet ille de temas gerektiren bir kuvvet. İkisi de temas gerektiren bir kuvvettir diyor. Bu ifade yanlış. Yani vazomuz yukarıda olsa eğer yere dokunmuyorsa temas gerekti. E, normal kuvvet olmaz. Normal kuvvet olması için en önemli özellik e, cismin ya da vazonun yere temas etmesi gerekirdi. En temas gerektiren ama ağırlık temas gerektirmeyen kuvvettir. Temas gerektiren kuvveti iki yanlış. üç. Eşit büyüklükte kuvvettir. Kuvvetler büyüklüğü eşit, yönleri zıttır. E, bunlar birbirini dengeliyor. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap şıkkı yalnız üç B'dir. Artık anahtarımızı kapatabiliriz.